Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Umut'la birlikte iki iki çekilişle prens mücadelesi oynayacağız. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk kanka, olayı anlat hemen.
Arkadaşlar yani hoş geldin dediğime bakmayın, Umut da video çekiyor. Yani şu an ortak bir video çekiyoruz. Ama Umut galiba yedinci maçında, ben altıncı maçımdayım.
Aynen, o yüzden son maçı tek atmak zorunda kalacak abim.
Aynen. Tek atacağım ama Umut beni kendi videosunda izleyip yardımcı olacak bana. Size o şekilde söyleyeyim. Şu an hiç mağlubiyetimiz yok arkadaşlar. Ee, Umut Aynen, Umut'un son maçı kaldı.
Tek attık gittik öyle.
Benim benim de ilk son iki maçım. Direkt klana gönderiyorum Umut. Seri bir şekilde girelim.
Aynen. Arkadaşlar benim sesim kapalı. Oyundaki sesim geliyor ama sesim kapalı yani. Siz benim demek istediğimi anladınız ayarlardan kanka, bir dakika. Arkadaşlar bu yüzden ses yankı etmesin diye sadece abimin telefonundan ses geliyor. Haberiniz olsun.
Aynen.
Hadi.
İskelet ordusunu verdim, şeyi aldım. Daha iyi olur bence.
Kanka yarasa var, çarpma alsam.
Kanka yarı karşıda iskelet ordusu var ama bence Tomruğu sen bir garantiye al.
Sen ne aldın? Öyle desen oğlum baştan.
Tamam aga.
Aga bunun halim tomruk artı şey olur.
Yap kanka.
Prens verilmez çünkü. Bir de koç şey var ya, iyi bir.
Bende de onun şeyi var. Üvey abisi var.
O zaman bunu alacağım.
Bence al onu. Domuz binicisini al.
Neyse ya, aldım. Nasıl durduracağız? Fikrim yok.
Allah kerim. Ha bende Dirt Goblino'su var.
Kanka sen de bir havan da var, bir şeyler yaparız biz.
Aga bizi havanla iki diyecektim. Neyse aga.
At kanka, at istersen.
Havana ben şuraya bir atayım. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor Umut.
Vallahi vurdurtmadım. O üç tane var ya. X şey. Şuraya katili.
Biz o devi nasıl durduracağız? Ya aga havan nereye atıyor?
Oha.
Hırvatistan'a atıyor.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Dur Umut, bir şeyler oluyor gibi ama.
Kanka sen bir şey demeyeyim. Tomruk ne alaka attım?
Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka yanlışlıkla elim çarptı. At- asıl atmak istediğim kart o değildi.
Neyse aga sen bir toparlan.
Ben bir toparlanayım.
Kazanalım kanka direkt.
Kanka hiç vurdurtmadık ha şeye.
Yalnız bizimkiler orayı iyi vurur ha. Oo. Biz onu nasıl durduracağız?
Nereye durduracağız? Elektroya atarak biraz zaman kazanacağım.
Senin onu atman lazım Umut.
Hemen attım, hemen zaman kazanak.
Aga iksirim yetişecek büyük ihtimalle. Dev Goblin attım.
At at.
Tamam. Sıkıntı yok aga.
Ya tankla şu. Tankla abi.
Yine vurdurtmadık.
Yine vurdurtmadık. Gene vurdurtmadık.
Şu senin ejderha iyi iş yaptı. Karşı takım verdi değil mi onu?
Vallahi bilmiyorum ama ben almadığımdan eminim. Kanka.
Ben onu bir şeyler yapacağım. At onu, at at at. Lan oğlum niye başta atmadın? Tek yedi benimki.
<laughs> Öyle mi oldu?
Ee,
Tamam, bir kez vursun.
o çok bile oldu. Gidip iki tane vurması yok mu?
Kanka bir üç yüze indirir diyecektim.
Vallahi kule vurmuyor lan.
Okey, atma atma hiçbir şey.
Lan ne yapıyorsun?
İyi lan, kuleye vurdu en azından.
Vurdum lan aslan parçası. Kanka şöyle yapacağım.
Hem de yüze indirmiş lan. At aga at o tomruğu.
Şöyle bir atayım öyle, senin tüm işlemlerin bozulsun. Hatta o kuleyi al. yirmi üç mü dayanamam?
Ben solo Kara Prens'te bir tutmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle tutarım orayı.
Kanka göndereyim öyle şunu bir. Defans için hallederim. Tamam, kartlarım var.
Aga ben şu ateş ruhunu atayım. Şimdi.
Hmm, tamam tomrukla hallederiz. Öyle bir defans atalım.
Kanka sen oraya bir ejderhanı at yine.
Tamam.
Bir de Goblino'yu attım ben, arkadan vurur.
Aga gobl şey var ya. Neydi onun ismi? Hmm,
D P K ama hangisi?
ah konuşabilsem. Şeyler bize bayağı iş çıkardı ya.
Umut o sahayı al kanka, aradan çıksın o.
Tamam.
Şimdi saniye falan bitiyor. Şey olmayalım. Top.
<laughs>
Kara Prens attım ona. Oğlum başka bir şeyin yok muydu?
Vallahi yoktu kanka. Tek iksirim ona yetiyordu da alamaz değil mi?
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ben az sustum.
Tamam, kazandık.
Benim bitti, sıfır, sıfır bozgunla bitirdim aga. Niye öyle oldu?
Kanka iyi işte, ne güzel.
Aynen.
Arkadaşlar Umut bitirdi. Al kanka sen prensini.
Aynen bitirdim ben. Çok bile oldu o.
Ben de iki bin T L'mi aldım.
Çok güzel. Aynen şimdi arkadaşlar klandan abimi izleyeceğiz.
Ben de vallahi artık kim rast gelirse hızlı maça tıkladım. İnşallah namuslu bir vatandaşımız denk gelir.
Amin.
Sence neyi alayım Umut?
Kanka ekran gelsin arkadaşlar da görsün. Seni...
Benim ne al- aldığım gözükmüyor galiba.
He. Kanka bence şey kasırga.
Aldım. Arkadaşlar şu an Umut'la yan yana olduğumuz için Umut benim görüyor yani, o yüzden.
Aynen. Z...
Zehir almadım ya, tomruk aldım.
Z... Neyse.
İyi ki de tomruk almışım. Şu uçan şey var ya.
Kanka oduncu aynen.
Ona iyi olur.
Kanka bu arada kasırga alma demeyecektim. Normalde şu zıkkım varlığı diyecektim ama karakterin ismini unuttum. Kasırga dedim. Öyle çıktı.
Neyse aga, yapacak bir şey yok. Sen gel şuraya atla hele bir.
Çok bile oldu.
Kendine gel.
Arkadaşlar siz de benim ekrandan görüyorsunuz zaten. Ben abim elimden geldiğince şey yapacağım.
Aynen. Direkt ben de kazanırsam çok iyi olur. Oğlum havan düzgün at lan. Nerenin nobu oldun?
Tek atmaz mı? Atar. Vurur.
Vallahi vurduk.
Vurur. Vurur. Kanka o onun, onu namusunuz gibi koruyun çünkü bayağı vurur o.
Sola da vurmuşuz lan Umut.
Aynen kanka sola kart atma.
Öyle mi diyorsun?
Atma.
Atmıyorum bak, o en fazla bir tane vurur.
Vuramayacak bile kanka diyeyim.
İskelet ordusunu at kanka sen.
Kanka, kanka sen her türlü onları durdurun.
Ben bir bekleteyim aga. Şunu...
Çok erken attın.
Hayır! Niye öyle oldu? Kötü attım ya.
Çok erken attın.
Biraz kötü oldu ama.
Aga tutamayacağız.
Kanka oradaki hatam bence o yüzden.
Çok aynen ya. Çok kötü attım arkadaşlar orada. Bizim adam da atacak kartı yok ki. Sağ tarafı almışız gibi niye davranıyor bizimki, ben anlamadım ki. O ona vu- vurdu lan.
Vurur vurur.
Neyse.
Alan hasarından vuruyor.
Şunları kasırgayla çekelim, boş yapmasınlar. Bizim havan bir iki çalışsın çocuk.
İki tane bir tane daha atacak ölür.
Bence atamadan ölür.
Ah.
Aga ben orayı kraliyet deviyle falan almaya çalışacağım.
Kanka sattınız orada biraz maçı ama geri çevirme imkanınız var.
Aynen aga. Düzgün bir şeydi. Hala lav tazımı falan kullanmadım.
Oduncunu kullanmadın. üç kartın duruyor öyle.
Oduncumu kullandım diye hatırlıyorum ama tam da emin değilim yani.
Fırlatmayayım inşallah.
Bakacağız şimdi. Onlar oraya giderken aslında bizimki soldan bir şeyler yapsa.
Ah bir geber be artık evlat.
Vallahi. Bir git aga hadi.
Hmm, şimdi abi.
Ben şuraya şunu bir atayım. Şuradan da bir tomruk atayım.
Kanka kasırga.
Şunları da bir çekeyim aga.
Neyle dur durdurdun durdun.
Biz kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar. Şu maçımızı kaybetmiş olabiliriz.
Hayır hayır. Alacaksınız.
Kanka sağ tarafı alamıyoruz ki hala.
Kanka kraliyet devini at hiçbir şeyle durduramaz.
Kraliyet yapma ya. Abi bizim arkadaş anlaşamıyoruz.
İşte aynı beraber girdik ya kanka.
Aynen beraber girmemizin, girmememizin zararları.
Faydaları. Faydaları oğlum. Hala he.
Girmememiz. Aynen. Beraber girdiğimizi anlaşarak atıyoruz. Ama arkadaşı tanımadığım için şu an sıkıntı yaşıyorum.
Bak bak eşeği görüyor musun? Gitti ne yaptı? Ay kanserlik maç.
Ah, nasıl tutacağız? Aga onları yıldırım mı atıyor?
Nerenin eşeği çıktı bu?
Abi sen ciddi misin ya? Böyle de şey yapmazsın yani.
Hadi alamayacak.
Gitti aga kule. Bizim arka, arkadaşlar yanıma gelen adam iskeletlere yıldırım attı.
Aptal aptal.
Çık aga ya, çık.
Daha nasıl bir aptallık olabilir?
Bir daha lütfen öyle arkadaşlarım gelmesin. Daha namuslu arkadaşlar gelsin. Girdim kanka direkt.
Kanka benimki sonradan geliyor. Hemen seni bulayım.
Aynen. Top arabasını aldım bu sefer arkadaşlar.
Girdim kanka. Kanka bence koruma.
Korumaları da aldım. Dırt Goblin iyidir ya.
Dırt.
Dart değil arkadaşlar, dırt.
<laughs> Susacaksınız.
Bilmiyorsanız like atın. <laughs>
Kanka o kaldı aslında. Biraz senin için iki kartını counterlıyor ama.
Bizim adam verdi.
Kanka sizin adam yine eşek giyime geldi ama da hayırlısı.
Yeter. Dur aga dur. Hiç öyle bir şey yok. Alacağız bu sefer.
Hadi bakalım alalım da bitsin maç.
Güzel. İyi. Bu sefer hata yapmamaya çalışacağım. Aslında geçen maç benim yüzümden de gitmiş olabilir.
Kanka oradaki hatanın yüzünden gitti değil mi?
Benim hatam yüzünden.
Kanka bence dev artı zehir bir iş yapar da.
Şu deve atak da bir arkadan.
Anca gider o.
Silahşör falan at kanka.
Zehir at bari kanka, zehir.
Neyse attım.
At kanka at.
Goblinlere değmedi değil mi o?
Hiçbir şey olmaz, bir tane daha vurur. Çok bile vurdu da bayağı vurdu. Ne yapıyor?
Oha.
Çok iyi. Çok iyi.
Deve niye ok attı o bu arada?
Peki sor bakayım, bizim umurumuzda mı bu?
Hayır aga. Ben onu üç <laughs> iskeletle tutmam yok mu?
Yiğitlerime bak be. Kanka bu kart çok kötü ya. Karşı takım için birebir bu kart.
Roket attı. Büyücüyü öldürdü. İyi oldu. Kuleye de hasar verdi. Aga şu iskeletleri bir tutalım.
Tutar tutarız.
Dandik dandik kartlarımızla.
Çok rahat tutuyorsunuz. Çok ayıp. Koca prensi durduruyor ya onlar.
Şu top arabayı atayım da aga. Şey hani yıkılınca top oluyor ya, o da vuruyor. Çok bayağı vuruyor hem de.
Aynen de kanka, dandik kart deden üzüldüm.
Yapma be Richard.
Dandik kart dediklerin koca prensi durduruyor.
Aga atacak kartım yok ya.
Maalesef onu attım. O vuracak.
O vurur aga. Neyse bir tanesi kuleye vuruyor. O şekilde seviniyorum artık. Ne diyeyim yani.
Çok vurdu aga. Çok bile.
Bizimki soldan bir yılanlıyor.
Çok bile iksir verdiniz. Baksana adamlar çok rahat tutuyor. Ama gene bir tane vurur o.
Aynen de biz şimdi onu nasıl tutacağız?
Koruma koruma.
Şuraya bir koruma atayım.
O milyonlar bir ölse.
Ogo kottuktan iki dakika sonra mı gidiyor, bana mı öyle geldi?
Sana öyle geldi kanka, öyle bir şey yok ya.
Oğlum hadi tut orayı, vurmasınlar.
Bence de çok iyi oldu. Kanka siz iki tarafa da iyi vurdunuz ya. Ama onlar sadece bir tarafa sağlam vurdu.
Aynen de aga.
Siz iki tarafa da sağlam vurdunuz ama adamların alma olasılığı daha iyi bence.
Güzel bir şekilde saldırırsak alırız gibime geldi de.
Adam roketle falan alır da aga, boş yapıyor, atmıyor.
Ben hatta şuraya zehir falan atayım, canı azalsın. Roketle falan oraya alırız.
Roket falan atması lazım onun. Şu kartı atmak kanka, karşı çok iyi oluyor.
Allah.
Ay ay.
Bir şeyler oluyor ama yine.
Kanka bok gibi attı, görmedin mi? Susayım dedim ama.
Salak salak atıyorlar ya, anlamadım ki. Aga şunu sağ tarafa atsa kazanacağız ya.
Yok olmadan iyi attı bu sefer.
Aynen de. Yani daha iyi atabilirdi bence. Aga burayı nasıl tutacağız? Bir şey yap. Serdar.
<laughs> Kanka zehir atsaydın daha az vururdu bence ya.
Zehiri oraya atmak istemedim. Zehri şöyle atmak istedim de.
Kanka bence yılanlıya yılanlıya alacaksınız.
Aga bir şey roket falan atsak alırız gibime geliyor da.
Şerefsiz. Oradan da o tarafa gider o eşek. O menzil dışarı.
Hayır tamam, o tarafa gitti.
Bir şey olmuyor.
Bizim çocuklar iki üç vurdu. Fazla gelmesin. At aga roketini, zehrim dönüyor.
Öldü öldü.
Zehrim dönüyor aga, iki dakika tut. Ya anasını sikeceğim, tövbe estağfurullah ya.
Ah be. Ciddi misin sen ya?
Abi daha önceden atsana şu roketini ya. Gidiyor gerizekalı gibi şuraya atıyor. Sen niye bir maç fazla girdin lan?
Replaga beni.
Aga böyle salaklar geliyor. Bu maçta gelirse var ya boşuna gitmiş olacak.
Aa ya ben niye girdiysem artık.
Of of. Arkadaşlar o attığı roketi görmüşsünüzdür inşallah.
Boşa attı bir kez.
Yani görmediyseniz de lütfen geri alıp izleyin.
Arkadaşlar niye attı biliyor musun? Şu nehir var ya, oraya attı. Boşa değdi o da.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Aptal. Kraliyet deviyle gitsin her taraf her seferinde konuşacağım. Aynen. Hi hi hi, aptal.
Aa!
Her seferinde gitsin iki kez vursa yeter.
Beni mallardan kurtarın. Pelese. Sıçtık. Şunu at aga. Tamam, şövalyemiz iyidir. Şunu da attık da. Dırt goblinle değmedi. Keşke değseydi.
Aptal aptal kartlarla vurdular da çok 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 az vurdular.
iki yüz mü ne vurdular ya, ondan bir şey olmaz. Bizim büyücüyü sen görüyor musun?
Büyücü. Aga be.
Buz büyücüsü aga. Sen bilmem. Oğlum değiyor mu onlara, attım. Vallahi değdi.
Kraliyet paketi değil mi onun karakterin ismi?
Aynen. Yiğidim aşağı doğru atlıyor. Alan hasarı falan da veriyor. Aslında güzel kart. Aga git şuna bir tek at diyecektim de. Önüne engeller çıktı.
Aga be. Repliymişim sen o kızı öyle bırakırlar mı?
Aga mezarlık atmayacaksın inşallah oraya. Bir top arabası falan at. At artık.
Ay ay.
Yiğidim neyi bekliyorsun ben anlamadım ki. Neyi bekliyorsun? Tövbe estağfurullah. İlham gelmesini mi bekliyorsun?
Ay ay. Böyle eşeklerle zor kazanılır aga ya diyeyim.
Sıfır uyum sağlıyoruz bana gelenlerle ya. Cidden yani sıfır uyum.
İyi çalıştı da şey.
Aga attım da ben onu. İş yaptı bence. Hepsini de aldı. Bu maçı da verirsem yani cidden bo boku bokuna kaybetmiş olacağım ya.
Çünkü kanka ilk maç kendi şeyine gitti bence.
Aynen. İlk maç kendi şeyime gitti. Diğerleri de artık Allah kerim.
Ya niye kaybettiğinizi bile hatırlamıyorum.
Sen bir sussana. Car car konuş arkadaşlar. Ben onu bir susturdum.
İlk maçı niye kaybettiğinizi bile hatırlamıyorum.
Aga iki üç vuruyoruz da onlar fazla bir şey yapamaz ki anasını.
Aynen.
Roket falan.
Prenses gitmez.
Şimdi abi attığı kart kimseye değmiyor.
Gitmez dedim.
Kuleye atmak için mi attım? Ben anlamadım ki.
Onun için atıyorsan atma daha iyi.
Çok sıkıntı.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Bu maçı da kaybettik. Yani bu bir arkadaşınız, kuzeniniz falan yokken girmeyin. Yani girerseniz böyle mallar denk geliyor.
Aynen.
Boku bokuna kaybettik ya.
Hmm, benim yüzümden de oluyor aga, ben keşke girmeseydim.
Aynen aynen, sen bir maç fazladan girdin, her şey gitti.
Ben ben boku bokuna girdim onu ya. Niye girdim diye sorsanız var ya, hatırlamıyorum. Bir dalgınlığıma, boşluğuma, kötü anıma geldiğinden emin olabilirsiniz.
Neyse arkadaşlar.
yirmi beş kart diyor kanka. Bir ihtimal sonra biriktirsem falan. İkinci video.
Bakayım. Yok aga ya, boş verin. Bu büyülü sandığı biriktirip arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Mega Yıldırım sandığını da biriktirip bir video çekmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, her zaman olacak diye bir şey yok. Bu videomuzda da olmadı. Sen bir videoyu bitir Umut.
Evet arkadaşlar, Yıldırım Işıkhan kanalına abone olmayı unutmayın. Acemi Çaylaklar'ın da kanalına abone olabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.